Merhaba. Teknoloji ve hayata dair içerikler ürettiğim kanalıma hoş geldin. 2 hafta önce Bim'den 49 TL'ye aldığım akıllı bilekliğin kutu açılışını ve kullandığım süre içerisinde yaşattığı tecrübeler hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce bir saniyeni ayırıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Kutusu olabildiğince sade tutulmuş. Bütün özellikleri kutunun üzerinde yazıyor. 0.46 inç TFT ekran, Bluetooth 4.2, 90 mAh batarya, 2 saat şarj süresi, 15 gün bekleme süresi, 3-4 gün çalışma süresi, titreşimli uyarı, adım sayar, kat edilen mesafe, kalori ölçer, nabız ölçer, sosyal medya bildirimi, mesaj bildirimi gibi özellikleri 49 TL'ye vaat ediyor olması muazzam. Kutusunu açtığımızda akıllı bileklik, şarj kablosu ve hiçbirimizin okumadığı kullanma kılavuzu ile karşılaşıyoruz. Bilekliğin tasarımı Mi Band 4'e çok benzetilmiş. Bilekliğin kontrolü önünde bulunan tuş ile mümkün. Bilekliğin ekranı çok kolay çizilebiliyor. Ayarlar kısmında bulunan QR kod ile ister Android ister iOS cihazlara uygulamasını kolaylıkla indirebilirsin. Bilekliğin malzeme kalitesi ne çok iyi ne de çok kötü diyebilirim. Bilekliğin bilekte duruşu da bu şekilde. Herhangi bir rahatsızlık ben kullandığım süre içerisinde yaşamadım. Vaat ettiği nabız ölçer, adım sayar gibi özellikleri ne doğrulukta yaptığını inanın bilmiyorum. Deneme fırsatım ne yazık ki olmadı. Videomu faydalı bulduysan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bir başka videoda görüşene dek kendine çok ama çok iyi bak.
Cool, I was never felt, I was never felt. Gun is a shooting gun, is a shooting kill. This fucking man. Truth it was not truth. Cool, I was never felt, yes, never.